Evet arkadaşlar, oyun hamuru oynama arms çekeceğim. Kimse bunu zannetmedi. Başka ne videosu çekmemi istiyorsanız yorumları yazın. Turuncudan başlayacağım. Çok güzel oldu. Bakın, bakın böyle sıkıyorum. Şöyle. Anne ben oyun hamurlarımı oynuyorum.
Nerede? Yerde oynama annem.
Yok anneciğim, ben hep yerde oynuyorum oyun hamurlarımı. Ya da arkadaşlar oyun hamurlarımızı çekmemeye karar verdim.
Bak kaçmasın sen gösteriyorum.
Sizinle başka bir video çekmeye karar verdim. Şimdi bunları yerlere kaldıralım. Çünkü oyun hamurlarım bitmiş bile. Oyun hamurları, oyun hamuru diye bir şey kalmamış. Bebeğin işi. Öyle şeyler kullanacağım. Hadi bakalım. Ben yapıp size göstereceğim. Ne oluyor?
Camı açtın, ne olacak?
Camı açmadım.
Ya ya orada. Açtın Ece. Gördüm.
Açmadım.
Aynadan gördüm.
Anne açmadı.
Ay daha önce açtığın aynadan gördüm.
Ya daha önce. Arkadaşlar. Ama çekmeyeceğim için konuşabilirim. Annem tabii hep bizi rahatsız eder böyle. Durmadan rahatsız ediyor beni. Arkadaşlara da hep birlikte anneme söyleyelim Ece rahatsız etme. Anne beni rahatsız etme. Söyledik. Ben şuradan kopya çekeyim. Çekler. Bu galiba bebe nasıl, bebeğe bakalım. Şunu giyiyoruz.
Aldım onu içeriye.
Evet arkadaşlar.
Cik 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 ötsün diye.
Pepe'yle şöyle.
Kontrol ederken canlandı. Ellerim bomboş kaldı.
Arkadaşlar. Bize Eliz gelsin mi? Yorumlara yazın. Onunla video çekmek istiyoruz değil mi anne?
Hmm.
Annemle akşamları öyle bir video çekeceğiz ki.
Siz çok olacaksın.
Bir tane oyun videomu çekeceğim ama hangi oyun olduğunu söylemeyeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.